Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir uçurumun önündeyiz. Kamera kadrajından nasıl görünüyor bilmiyorum ama çok dik. Şöyle ki <laughs> ucuna yanaşamıyorum bile. Korktum açıkçası. Aşağıdan bir dere akıyor. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Ben duyabiliyorum. Neredeyiz? Hemen bahsedeyim. Şöyle ilginç bir yerdeyiz. Artvin'deyiz. Cam teras var. Duymuşsunuzdur. Duymayanlar da bu sayede duymuş olsun, öğrenmiş olsun, bilsin olsun, bilmiş olsun. Ee, yolu biraz bozuk. Bozuk derken asfalt olarak iyi de çok virajlı bir yol. Şöyle çok dik kayalar var. Aralarından geçiyoruz. Vay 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 vay. Şuraya bak. Su tam aşağıda. Çok güzel ya vallahi. Bu tarafa yolu düşen, hatta düşmeyen de <laughs> özellikle gelebilir. Harika. <coughs> Pardon. Hastayım biraz. Ben ilk defa çıkacağım cam terasa. Bakalım çıkabilecek miyiz? <laughs> Aynen. Cesaret edebilecek miyiz bakalım. Bu benim kuzenim. Birlikte geldik. Buraya tel örgü çekmişler. Eyvah eyvah eyvah. Bu ne böyle? Eyvah eyvah. Çok aşırı yüksek. Şuraya geçince geleceğiz. Abi bura ne böyle ya? <laughs>
Çok şey aşağı indi.
Ya o kadar da ama aşağı indik. Ona rağmen ne kadar yüksekteyiz. Şöyle. İnsanları görüyorsunuz, orası cam teras. <coughs> Vay vay vay. Şöyle yandan çekelim. Şöyle bir yer. Çıkmaya çalışacağız. <laughs> Çıkabildiniz mi? Ben çıkabileceğim mi acaba? Bak ben de deneyelim. Yani bazen oluyor bazen olmuyor. Şöyle geliyoruz, dönüyoruz.
Şey sen değil mi? Şuradan bir daha bir
Gökmen abi sen bastın mı camlara? Basayım mı? Abi bu nedir ya? Eyvah, aşağıdan nasıl su geçiyor? Cesaretim var canım, ben çok cesur adamım. Gördüğün şekilde şu an üzerindeyim. <laughs> Çıkamadım, camın dibinde kaldım. Abi bu nedir ya?
Sen zaten geleceğim.
Bir şey oluyor mu? Sallanıyor mu?
Ay dur.
Yok ya.
Zıplama dur.
Hani yine. Ya.
Va- a- eyvah eyvah eyvah. Oğlum dur, iteleme. Vallahi kötüymüş lan. Bu ne oğlum? Allah cezanı vermesin. Şuradan gideyim bari. Bu ne lan?
Allah başım döndü ha.
Gel İsa abi.
Baba bu ne?
<laughs> Şeyin He.
Ta uca kadar mı geleceğim?
Ya nereye kadar geleceğiz?
Dur şuradan geçeyim.
Bak buraya bak.
<laughs>
Oraya git, oraya, oraya git, oraya.
Oğlum dur, cama basarsam kırılırım kırılır dur.
Bir şey olmaz abi.
Baba bu ne ya, ben ben kendimi cesur sanıyordum ha.
Aa ben basıyorum bak bir şey olmuyor.
Değilmişim. Vallahi geldim uca kadar. Şuna bir tutunursam.
Ha, ha gayret.
Eyvah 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 eyvah.
Deli akıyor ha.
Allah belanı versin. Ben nasıl çıktım lan buraya? Vay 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 vay. Harika ya. Şöyle erkekliğe bok sürmeden fazla.
Gel bak şu şeyde gel. İzle gel.
Gelin gel vallahi bak ben de korktum ama yani geldim.
He öyle gel.
Oğlum bunun altı, bu ne tutuyor bu? Boşta duruyor bu ya. Abi rezil oldum ya. Ben bu videoyu geri kapatayım ne yapayım? <laughs> Çizgiden çizgiden gidiyoruz. <laughs> Yeter, çok durdum. Abi ürkütücü vallahi ürkütücü. Cam yani sonuçta.
E demirler var abi.
Ya onların buraya tır çıkar tır.
Camı boş ver. Demirler hiçbir şey olmaz.
Teşekkür ederim.
Basayım mı ya?
Ya Allah Allah ben bastım bir şey.
Dur lan, camdan gideceğim bu sefer. Abi vallahi korkunç ya. Yani şuraya bak. Abi bu nedir ya? Yakından geçme, taşımazsa bak. Eyvah eyvah. Vallahi camdan da geçtim. Ben bildiğin korkakmışım ya. Ben kendimi cesur sanıyordum. Tekrar uca kadar geldik. Çok güzel ama ya. Hakikaten çok güzel.
Gel gel yana. Yana. Ya yana.
Şöyle etrafı da gösterelim.
He?
Ne taşıyor bizi?
He demirler var, onlar taşıyor.
Hiçbir şey taşımıyor. Boşlukta duruyoruz vallahi. Ama bak ben alıştım şu an, tamam.
Ay vurma vurma, sallanıyor.
Tamam, şu an halay bile çekebiliriz burada.
Hayır abi.
Çekelim, bir şey olmaz. İki dönelim şurada. <laughs> Oldu, iyi günler. İnsan şu camları bir siler. Eyvah eyvah, buradan bakınca çok kötü ya. Güneşten de göremiyorum kamera ne kadar çekiyor. Burası çok kötüymüş. Bayağı bildiğin uçurumun üstündeyim abi. Eyvah eyvah eyvah. Yine korkmaya başladım. Ha geliyorum. Evet. <laughs> Böyle bir cam teras maceramız oldu. <laughs> Korku dolu bir video oldu. Artık maçı idare edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çıkınca rahatlıyoruz. Şöyle son bir görüntü alalım. Şöyle havuz gibi bir yer. Hoşça kalın.